Elmas kılıç.
Minecraft koşucularından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Bugün yanımda Batuhan var. Nasılsın Batuhan?
Berbat'ı hoş bulmadık.
Batuhan'ın kanalına da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Batuhan söyle ismini şimdi sen.
Kafasız yeni oyuncu mu neydi?
Kafasız yeni oyuncu. Vay, adamın ismi bile şekil. Arkadaşlar bir önceki videomuzda bildiğiniz üzere finali vermiştim. Bir dahaki bölüm...
Kanka pardon. Tamam sana ok attım kanka yanlışlıkla. Çaktırma seni bakmış sandım.
Aga çıktın mı?
Hayır kanka sana ok atacaktım, sen misin?
Kanka ben ortaya geldim.
Ben de geliyorum.
Ortadayım hatta şu anda var ya, adam kimse yok. Ortayı sömürüyorum kanka. Oh yeah, işte bu.
Kanka beni korur musun aslanım?
Aga dur ya, ben daha kendimi koruyacak kılıcım yok, kılıcım.
Benim bu ara 6 tane elmas kılıç.
Yalancı.
Ben geldim ortaya.
Ben de ortadayım bak.
Kanka biri daha geldi.
Yemin et.
Ha gelmiş.
Aga gelmiş mi birisi?
Ben geldim, ben geldim.
Aga çık şuradan. Aga bütün chestleri ben aldım. <laughs> Aga bulabildin mi güzel bir item bari? Aga düştüm. Aşağı düştüm kanka. <laughs> Şaka lan, sakın atlama ha.
Kanka atladım bile.
Yalancı, yalancı. Yayın var mı lan?
Var aga, ne var?
Bir fazlalık var mı?
Var.
Bana verirsin. Tam istediğim yere düştüm. Aga ne yaptın?
<laughs>
Aga yürüyemiyorum sudan. Aga ne yapıyorsun sen ya? Yapma şöyle şakalar gerçekten. Aga bir git şuradan şuraya. Aga üşüyor musun lan sen? Bizim burası buz lan, buz kesilmiş. Trabzon çok soğuk bir yer.
Kanka sen atladın mı?
<laughs> Ya. Chest açmayı deneyeceğim. Ve de açtım. Ya gene yay.
Adam tam bir bok ya.
Kim? Kanka chest ver. Ay şey ok versen. Ay yay versene bana ya.
Ana, bu buradaymış.
Aga
Kanka maalesef ki okum var.
yayın.
Yok.
<laughs> Aga ya. Ay uyuz oldum. Bu map'te bir tane bile mi yay çıkmaz lan o kadar chest'in arasından?
Maalesef.
De. Kanka bir kişi kaldı. Keseceğiz.
Kanka bana bırakır mısın?
Arkadaşlar küçük bir sorun oldu.
Allah senden razı olsun.
Hemen geri döndüm arkadaşlar. Küçük bir sorun oluşmuştu. Adamı görüyor musun?
Aynen görüyorum bak.
Hop, eşya hunisi var burada la. Ay uğraşamam ya, merak ettiydim. Kanka sen adam nerede la? Aga şurada galiba bir tane daha chest var. Aga laga gel. Başladığım yere attı beni.
Lan! Aa!
Aga düştün mü?
Aga ben lag yüzünden adam öldürttü.
Nerede adam, nerede adam, nerede?
Kanka boş ver.
Aga kazanmalıyım, adam nerede?
Kanka ekran paylaş göstereyim.
Çabuk lan çabuk.
Haydi çabuk. Yukarı çık.
En tepeye mi?
Yanına dön, yanına dön. Çok kasıyor senin oyun bu arada. Hayır en tepeye değil. İn aşağı. Aşağı in diyorum sana.
İndim ya.
Şu tahta yol var ya.
Tahta yol evet.
Benim yaptığım oradan git işte.
Tamam.
Orada.
Tamam.
Oradan altta sığınma yeri var ya.
Ha şey gördüm, adamın ismini gördüm. Elmas kılıç yapmaya uğraşıyor adam. Ananınki, babanınki, bacı, teyze, dedeninki. Nasıl bok gibi düştüm kanka, videoda izlersin, okey?
Hı?
Aga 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 bunda team olmak lazım. Kanka sana TNT çıkarsa direkt bana ver. Üstten koyalım, patlatalım, elmas bloklarla elmas kazma, elmas set yapalım.
Hayır. Kanka TNT çıkmazsa ne olacak?
Kanka ben geç TNT çıkmazsa adamları kesip ortaya gidelim de TNT falan elmas set yaparız. Bir düşünsene iki kişi kalıyor. Elmas set vs elmas kılıç.
Oyun GG olur diyor ne?
Ha. İnşallah ölmeyiz kanka. Defansif oynayalım biraz. Kanka TNT çıktı. Kanka TNT çıktı. Allah'ım sana bin şükür. Çakmak taşın var mı?
Kanka yok.
Yemin et.
Yok kanka.
Kanka o kadar korkuyorum ki defansif oynayacağım. Ay şey, korumalı yol yapacağım.
Bu ver ben de hemen yanındakine gideyim.
Aga kesersen onu var ya sana bin helal.
Kesemeyeceğim kanka çünkü yayı var.
Aga öldüm ya.
Orospu evladı ok attı ya.
Abi vallahi intikam almaya gidiyorum ben ya.
Kanka ya. Oo, orospu.
Alayım mı?
Boş ver ya. Orospu uşağı ne güzel.
TNT.
He vardı. Elmas set olurduk.
VS at artık elmas set VS'si.
Olsun, bir daha çıkacak o map daha eninde sonunda. 1 1 2 2 3 4 5 6 9 6 1 9. Ha.
Geldin aga.
Aga bakayım yan yana mıyız? Yok lan. <laughs> Aga bak bir şey, aynen bir şeyler yazdın. CS bilmem ne falan. Aga ben direkt ortaya mı yardırsam, ne yapsam?
Kanka cevap verdim bak.
Adam shift basıyor ya, ismi gözükmüyor. Bir go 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 go. Kanka hiçbir şey çıkmadı saldıracak. İnanabiliyor musun? O blok çıkmadı lan, ben ortaya gidemiyorum.
Bana da ne? Bana da benim de şeyim yok lan.
Kılıcın mı? Yayın mı? Okun mu? Kartopun mu? Setin mi?
Kılıcım hiçbir şeyim yok benim. Kılıcım da yok.
Bloğun var mı blok?
Sadece şeyim var aga.
Aga adam ortaya ne ara geldin sen ya? Aga adam ortaya ne ara geldi ya? Aga öldüm ya.
İntihar ettim belki.
Arkadaşlar bir el daha atmayı düşünüyorum. Bunu hızlı bitirelim ama. Videonun süresi uzun olmasın.
Yan yanayız aşkım.
Aga <laughs> en güzel map.
Aynen her ada her adaya yakın.
İki ada yan yana. İki deli bir araya gelmiyor.
O değil, HY Pixel daha güzel değil mi?
He?
HY Pixel'in daha güzel değil mi?
Hypixel.
He işte.
Güzel oranın map'i de.
Orası dünyanın en iyi Skywars serveri. Hoş geldin.
Aynen oğlum. En iyi dünyanın... Ama Prem var mı premium hesap?
Yok ya be.
Aga bende var.
Aga ben arıyorum. 3 tam bir aydır bir ne aydır lan? Bir yıldır MC ile yapsam bana premium çıkmıyor.
Aga MC Leax'tan çıkmıyor mu?
Çıkıyor da artık yani bana hiçbiri çalışmıyor artık bana.
İşte da bana da öyle oluyor, lanet girsin. Önceden çalışan prelerim bile çalışmıyor daha.
Yani herkes şifresini değiştirmiş. Adam geldi.
Lan benim bu. Aga şuraları kapat Allah aşkına, düşmeyeceğim ben. Aga ben çok korkak oynuyorum bu aralar. Daha demin düştüm ya, lanet girsin dedim.
Belki girer lanet.
Sağ ol kanka.
Sağ olmayayım. Kılıcım var mı?
Benim mi? Yok.
Al sana blok attım aşağıya.
Kanka al.
Al sana balta vereyim.
Bende de balta var zaten, demir. Kanka bak alta demir bot attım. Şuraya bak.
Allah senden razı olsun.
Aa! Aga sen ne yaptın?
Kanka özür dilerim.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve hoş.